Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir harita gelmiş, büyük oyun. Beraber büyük oyun oynayacağız. Öncelikle dükkandaki ücretsiz şeyi alalım. Evet, yeni kostümler, bilmem neler gelmiş. Tabii bizim her zamanki paramız yetmiyor. Aslında şuna yetiyor. Alsak mı genç olan? Ay şimdi nereden çıktılar? Neyse almayayım arkadaşlar. Boşa harcamayayım. Belki biraz daha biriktiririm. Brawl Pass falan alırım. Arkadaşlar bugün beraber büyük oyun oynayacağız. Bakar mısınız? Aa, yeni harita mı bu acaba? Daha önce görmemiştim. Peki ne alsak arkadaşlarım? Eee Sprout alalım. Sprout bana yeni çıktı. Ee, size çekemedim fakat bayağı mutlu oldum arkadaşlar. Hatta videoyu çekmiştim ama video kaydı, kaydı olmamış bir, e, bir sorundan dolayı. O yüzden size de atamadım. Aa, Squeak çıkmış adama. Ya bize de çıksa keşke. Ama o şey dükkana koymuşlar. E, parası yeten alsın. Evet arkadaşlar, şu anda Mortis yakalamaya çalışıyoruz. Bence adam Mortis seçmekte çok akıllılık etmiş. Baksanıza bayağı kaçıyor adama bak. Tamam yakaladık, haydi. Haydi gonca gonca. Evet öldürüyoruz. Arkadaşlar neden onu araya attım? Bilmem. Git beni öldürme. Şuruf. Ya arkadaşlar beni öldürdü. Ben de Sprout'la hiç iyi oynayamıyorum. Haberiniz var mı? Evet. Neredesin? Seni öldüreceğim. Arkadaşlar sizce alır mıyız maçı? Alırız diyenler like atsın. Alamayız diyenler de like atsın. Lan. Ya arkadaşlar ben ateş edemiyorum ama. Çünkü internetim çekmiyor. Arkadaşlar bakın bu sözü unutmayın. Alırız diyenler de like atsın. Almay alamayız diyenler de like atsın. Çünkü arkadaşlar e, bir videomu iki yüz kişi izlemiş. Ama e, şey ama arkadaşlar üç beğeni var, iki de dislike var. Ne alaka? Bari beğenseniz yazık günah değil mi? O kadar montajına uğraşıyorum. Arkadaşlar kazandık. Mükemmel bir kazandık. Evet, mükemmel bir kazandık. Ama kupa vermedi. Ben hiç dikkat etmemiş miydim? Etmemiştim kupa veriyor mu vermiyor mu? Arkadaşlar on dört bin beş yüz olmamıza çok az kaldı. Hazırsanız ee, bir maç kazanalım. Bir on dört bin beş yüz yapalım abi.
<laughs> Benim konuşmam neden değişti? Açıklayabilecek var mı? Evet, bunun kupası düşükmüş arkadaşlar. Bununla bir ne oynayalım abi? Tek hesaplaşma oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yedek hesap açtım. Ee, e, orada arkadaşlar ben elmas ve yıldız puanı biriktiriyorum. E, çünkü Brawl Pass almak istiyorum arkadaşlar. Normalde bu hesabımda hep Brawl Pass almak için elmas biriktirdim. Sonra kostümlere harcadım. Ama onu da kostümlere harcamayacağım. Yedek hesabım. Bu arada arkadaşlar yani biraz söyleyecektim. Neyse. Kaba bir laf. Videoda kullanılmaz. Evet. Arkadaşlar internet çekmiyor. Ya benim kupa kazanmam gerekiyor. En iyisi bir çalıya saklanalım mı? Ne dersiniz? Bir çalıya saklanalım. Ya git git, internetim çekmiyor. Git. Git git. Lan. Arkadaşlar. Ben ama demin aklımdan geçti edince olacağım biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar bir on dört bin beş yüz yapalım hesabımızı. Ee, sevdiğim bir karakterle oynayacağım da. Bayağı sıktı arkadaşlar bu karakterler beni ya. Yeni karakter bu var işte. Kupası düşük diye mecburen bununla oynayacağız. Neyle oynayayım? Elmas kapmaca. Tamam, bunu garanti, garanti kazanırım da biraz uzun sürüyor diye bunu seçmedim. Bak internet de kesik arkadaşlar. Bunu da hesaba katın eğer e, içinizden diyorsanız buna kadar ezik oynuyor falan diye. Çünkü internetim çekmiyor. Ayrıca Sprout'ta da çok güzel oynayamıyorum. Lütfen içinizden bana ezik demeyin. Ama Sprout bana daha yeni çıktığı için daha alışamamam normal diye düşünüyorum. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada şimdilik e, yorumları açık bırakayım. İsteyen yazsın. Evet, bu videonun yorumlarını açık bırakacağım arkadaşlar. En azından bana bir video içeriği söyleyin. E, nasıl videolar çekebilirim diye. Çünkü aklımda e, çok fazla bir içerik yok. Evet, hesabımı on dört bin beş yüz kupa yapıyoruz. Ayrıca Barley'i attı. Evet. Barley'i öldürdük. Sanki bul vardı evet orada. Evet arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım.
<laughs> Canım arkadaşlarım. İyi de arkadaşlar Edgar'a yeni çıkmış adam herhalde. Çünkü yani ne alaka Edgar'ın çıkması, ee, yani Edgar'ı bedavaya yaklaşık bir iki ay önce verdiler. Yani hala beş rütbede mi diyecektim de o bedava verdikleri yere ulaşamamıştır belki. Kutudan çıkartmıştır, ne dersiniz? Evet, yanlış yere ulti attım bu arada. Evet, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımız on dört bin beş yüz kupa oldu. Evet arkadaşlar, çıldırmanıza izin veriyorum. Hesabımız on dört bin beş yüz kupa oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bin jeton veriyor. bin. Arkadaşlar <laughs> inanamıyorum. Arkadaşlar on dört bin beş yüz kupa hesap yaptık. Evet. Evet, şu anda hepsi seviye yedi mi? Yani seviye altıda yükseltilecek bir şey yok mu arkadaşlar? Bakalım şöyle bir. Şu anlık yok. O zaman ben de arkadaşlar sevdiğim bir karakteri yükselteyim. Yani keşke seviye sekizde. Aa, bunun bunların da olmalarına az kalmış. Yani şöyle Primo'yu bir seviye dokuz yapsak. Nasıl olur arkadaşlar? Ama yapmak için de biraz oynamam gerekiyor onunla. Evet, e, rütbesi yük, en yükseğe vereceğim. En çok kupa sana vereyim. Senin kupan en yüksekmiş. Ayrıca senin arkadaşlar Bibi'nin e, bende en pahalı kostüm Bibi'de bulunmaktadır. Hatta daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim. Ee, en iyi Brawl Stars kostümlerini değil. Yani en iyi dediğim bütün Brawl Stars kostümlerimi gösterdim. Ee, o zaman arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. on dört bin beş yüz e, kupa oldu bu hesabım. Ayrıca ben hemen size yedek hesabımı da göstereyim arkadaşlar. Ondan nerelerdeyim görün. Bunu arkadaşlar daha bağlamadım. Supercell'e mi desem? Yok, öyle denilmiyor herhalde. Neyse, postama daha bağlamadım. Bu iki yüz yetmiş dokuz kupa arkadaşlar. İsterseniz bunu da bir üç yüz kupa yapalım. Pardon, elmas kapmaca istemiyorum. Ya hesaplaşma oynasaydık. Arkadaşlar bu hesabını da üç yüz kupa, kupa yapalım. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet. Bunu ama yanlışlıkla ismini yanlış yazdım. Mor o, o değildi, mor oyuncuydum. Arkadaşlar bu arada acaba siz böyle diyor musunuz? Yani bu da kız ve on dört bin beş yüz kupada vay be falan, acaba diyor musunuz öyle şeyler? Yani gerçekten öyle düşünüyorsanız bayağı mutlu olurum ama yapmacık değil, içinizden gelecek. Evet, durun. Arkadaşlar saldırıyorlar şu an. Evet.
Ee, arkadaşlar bu oyunu bana kuzenim Ataberk göstermiştim. Ben ilk oynadığımda hiç beğenmedim. Çünkü ben kimim? Yani ben neye ateş ediyorum hiçbir fikrim yoktu. Sonradan biraz oynadıktan sonra bayağı iyi öğrendim. Yani bayağı da beğendim bu oyunu. Sonra da hiç bırakmadım ki e, bugünden sonra da hiç bırakmam. Çünkü arkadaşlar kupam bayağı yüksek oldu. Bayağı uğraştım. O yüzden artık bundan sonra arkadaşlar bu hesap ölene kadar, mezara kadar benimle maalesef, maalesef demeyeyim, güzel aslında. Evet. Bu oyun arkadaşlar bu videoya ee, şey ee, bu oyunu on bin like gelsin bırakırım ki on bin like de atamazsınız. Bu yüzden bırakmayacağım hiçbir zaman bu oyunu. Şimdi arkadaşlar bir de şey oluyormuş. beş yıl sonra on bin like geliyormuş. Neyse. O evet. Şöyle tek hesaplaşmadan devam edelim ki e, hızlı üç yüz kupa yapalım bu hesabımızı. Bu arada arkadaşlar on beş bin kupa olmama çok az kaldı. on beş bin kupada ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki e, benim çekilişlerim var iki tane. Yani bir tane çekilişim var. Şey, e, birinci çekilişim e, yüz abone olduğumuzda Roblox'ta büyük bir çekiliş olacak. İsterseniz detaylarından bahsedeyim ben size. Normalde yüz abone olduğumdaki videoda detaylarından bahsedecektim ama bu çekiliş ne biliyor musunuz? Roblox oynayanlarınız varsa eğer Adopt Me diye bir oyun var. Onu biliyorsunuzdur. İşte arkadaşlar o oyunda ben size Ride Unicorn vereceğim. Ee, eğer oynamayanlar varsa da şöyle söyleyeyim. Ee, Unicorn gerçek paralı. Ride gerçek paralı. Yani bayağı pahalıya, aslında çok da pahalı değiller. Ama işte gerçek paralı hepsi. Ee, Ride Panda, e, Ride Unicorn vermeyi düşünüyorum size. Ayrıca arkadaşlar benim pandam var. O gerçek paralı. Onu da vermek istiyorum o hesapta. Ee, sonra arkadaşlar başka nelerim paralı? Ee, en pahalı şeyim herhalde bir tane S U V arabam var. O çok para. O çok pahalı olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu arada üç yüz kupa olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Son maçımız olsun bu. Ee, o paralı şeylerimin hepsini sizlere dağıtmak istiyorum. Ee, aslında bu e, bu bir hediye olarak düşünün. Çekiliş olarak değil de. Çünkü arkadaşlar ben normalde eskiden Adopt Me'yi çok seviyordum. O yüzden böyle paralı şeylerim vardı. Ee, ve ben sonra bu oyunu e, sevmemeye başladım. Sıkıldım arkadaşlar. Çünkü yaklaşık iki yıldır oynuyorum.
Ee, ve ben de artık onlar boşa gitmesin. En azından birileri mutlu olsun. Benim gibi bir yıl boyunca onları almaya çalışanlar e, mutlu olsun dedim. Ve onlara birilerine hediye etmek istedim. Şu anda kapı çaldı bu arada. O yüzden biraz tıkırtı sesleri gelebilir. Ve sonra da arkadaşlar böyle bir çekiliş yapmaya karar verdim. Kardeşlerim geldi. Bilgisi nerede?
Bahçede ona baksana anne.
Bir de erken değil mi anne daha? Ve şu anda bir video çekiyordum anne. Kupa sayım on dört bin beş yüz oldu. İnanabiliyor musun? Hu sana diyorum.
Vay anasını. Hadi anne.
Tamam anne, dışarıya çıkacağım. Arkadaşlar Bilgi Sup diye kardeşim şey dışarıya çıkmış, yalnızmış şu anda dışarıda. Ona bakmaya gideceğim. Ama önce şunu bir üç yüz kupa yapalım arkadaşlar. Hayırlısıyla. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bu hesabımızda üç yüz kupa olmuş durumda. Evet, görevler açıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Acaba görevlerimiz geldi mi? Aa, şu anda arkadaşlar bir sürü görev gelmiş. Oha. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Brawl Pass'ten bayağı bir ilerleyeceğim. Kademe atlayacağım. Ondan sonra da kutu açılımı diye bir, bir video gelir zaten. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Ee, eğer böyle Brawl Stars oynadığım videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya otuz like gelsin. Ve on beş bin kupa şerefine de bir şeyler yaparım. Bay bay.